Cumhuriyet Halk Partisi Kütahya İl Başkanı Doktor Zeliha Aksaz Şahbaz, ak Parti ve Erdoğan iktidarının yaptığı zamlara tepki gösterdi. Haberin tamamını mutlaka sonuna kadar izleyiniz. Beğenirseniz duymayan kalmasın, paylaşınız. Cumhuriyet Halk Partisi Kütahya İl Başkanı Doktor Zeliha Aksaz Şahbaz, A K P iktidarında iki Türkiye var. Biri sarayın Türkiye'si, diğeri ise vatandaşın Türkiye'si dedi. Sarayın Türkiye'sinde elektrik faturasını ödeyemedim, doğalgaza da zam gelmiş gibi dertler yok. Ulaşım bedeli aldı başını gitti. Bu bayramda köye bile gidemedik gibi halkın gündelik sorunları yok diyen Cumhuriyet Halk Partisi Kütahya İl Başkanı Doktor Zeliha Aksaz Şahbaz, markete gidildiğinde bugün de et alamadık, peynir alamadık, süt bile alamadık, bu ayı nasıl çıkaracağız feryadı yok. Kira derdi yok. Kiracının da ev sahibinin de mağdur olduğu düzenden haberleri dahi yok dedi. Sarayda bebek bezlerine gelen zamların, tuvalet kağıdındaki fiyat artışının, yağın, çayın, pirincin, soğanın gün aşırı zamlanmasının yarattığı endişe yok diyen Cumhuriyet Halk Partisi Kütahya İl Başkanı Doktor Zeliha Aksaz Şahbaz, çocuğunu okula aç göndermek zorunda kalan ailelerin, tenceresini kaynatamayan kadınların çaresizliği yok. Sarayın şaşalı ışıklarından işsiz gençlerin sürüklendiği depresyon görünmüyor. Yoksulluk nedeniyle yıkılan yuvalardan yükselen feryat duyulmuyor. Açlıktan midesi guruldayan işçinin, emeklinin isyanı ulaşmıyor. Sarayın Türkiye'si satamadığı için ürününü dalından toplamayan çiftçiden de zam üstüne zam gelen ürüne erişemeyen tüketiciden de bir haber. Halkın sarayı, sarayın derdi olmuyor. Nasıl olsun ki sarayın Türkiye'sinde beşli çeteler var. Dolar bazında ihale alanlar var. Dolarla gelir garantili yollar, köprüler, hastaneler yapanlar var. Dolarla devlete borç para verenler var. dört beş kurumdan birden maaş alanlar var. Vatandaşın Türkiye'si ise yangın yeri. Zam üstüne zam, vergi üstüne vergi, borç üstüne borç. Türkiye'yi uçuracağız. Ülkemizi dünyanın en güçlü ilk on ekonomisi arasına sokacağız dediler. Dünya Sefalet Ligi'nde ilk ona soktular. Sosyal yardımlardan yararlanarak hayatta tutunmaya çalışan hane sayısını dört milyon beş yüz bine çıkardılar. Halka ekonomik soykırım uyguladılar. Erdoğan Ö T V'yi arttırma yetkisini ilk olarak akaryakıtta kullandı. Bir gece yarısı operasyonuyla akaryakıt altı T L zamlandı. Şimdi bu zam iğneden ipliğe her şeye misliyle yansıyacak. Enflasyon daha da coşacak. Çakma ekonomist bozduğu ekonomiyi memura, işçiye, emekliye, vatandaşa yüklediği vergiler ve zamlarla düzeltmeye çalışıyor. seksen beş milyonu beşli çetelere mahkum ediyor. Kasası boşalmış, rezervleri erimiş, parasının değeri kalmamış, eşitlik liginde küme düşmüş bir ülkeye dönüştürüldük. Bu zulüm karşısında ezilen vatandaşlarımıza sesleniyoruz. Bu yangını kimin çıkardığını biliyoruz. Türkiye'yi Neron'dan kurtaracak, yangını söndürecek olan parti Cumhuriyet Halk Partisi'dir. Biz halkın partisiyiz. Saray ile halk arasındaki duvarı biz kaldıracağız. Halkın iktidarını biz kuracağız dedi.